Bugünkü teremyağlı tarifimiz tavuklu körili pilav. Hemen malzemelerimizi sayarak bu enfes pilavı hazırlamaya başlayalım. üç yemek kaşığı teremyağ, üç adet kemiksiz tavuk budu, iki su bardağı baldo pirinç, beş diş ezilmiş sarımsak, dörtte bir çay kaşığı karabiber, iki çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı köri, üç su bardağı tavuk suyu ve üzerine koymak için dört ya da beş dal taze soğanın yeşil yaprakları. Hazırsak başlayalım. Öncelikle tavukları küp küp doğruyoruz. Daha sonra üç kaşık teremyağı bir tencereye alıp eritiyoruz ve kızdıktan sonra tavukları atıyoruz. Harlı ateşte tavukları sulandırmadan güzelce kavuruyoruz. Tavuğun rengi değişip kızarmaya başladığı anda iyice yıkanmış ve süzülmüş pirinçleri, ardından da sarımsakları ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Pirinçler şeffaflaşmaya başlayınca karabiber, tuz ve köriyi ilave edip son bir kez karıştırıyoruz. O müthiş koku bütün mutfağa yayıldıktan sonra ölçülü sıcak tavuk suyunu da ekliyoruz. Ocağın altını kısıp kapağını da kapadıktan sonra suyunu tamamen çekene kadar yaklaşık on ila on iki dakika pişmeye bırakıyoruz. Altını kapatıp on dakika demlendirdiğimiz tavuklu körili pilavımızı servis tabağına alıp taze soğanlarla süsleyerek servis yapıyoruz. Afiyet olsun.